Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'ın transfer gündemini değerlendireceğiz. Bir 6 numara arayışı Galatasaray için de söz konusu. Kayan Kaan Ayhan
Fernando'dan sonra aslında bayağıdır var.
değil mi?
Yani Fernando çünkü o kadar kaliteli bir oyuncuydu ki.
Geçen sezon.
Bence geçen sezon en büyük hata Ezgi Senat, Taylan'ın 6 numarada ısrarla denenmesi oldu. Yani orayı Galatasaray 6 numarayla doldurmayıp daha önce Taylan efekti, evet Taylan orada başarılı oldu. Milli takıma kadar yükseldi. Ama Taylan özünde bir 6 numara değil. Bence orada sorun oldu. İyi bir 6 numara olsaydı hem Taylan'ın hem Berkan'ın performansı artardı. G şu an tabii ki ilk hedef ama çok pahalı bir oyuncu. Diawara gibi, Xeka gibi alternatifleri de var Galatasaray'ın. Onun dışında yerli defans oyuncusu konusunda Kaan Ayhan başta olmak üzere Galatasaray oraya da bir takviye yapacak. Yani hem sağ bek hem sağ stoper olarak oynayabilen defans oyuncusu arayışı var Kaan Ayhan dışında da. Ozan Kabak konusunu dün menajeriyle görüştüm. Ozan Kabak'la ilgili herhangi bir şu an için yok. En azından menajerinin ifadesi bu yönde ki Fırat Özdemir çok değerli bir menajerdir ve bugüne kadar da hiçbir konuda net olmadığını görmedim. Hep net cevaplar almışımdır. Dolayısıyla Galatasaray'ın 8 numara Oliveira alınmasına rağmen yine adı geçen Norveçli oyuncu, o da çok 8, direkt saf 8. Dün Tarık Üstün'le Hünkar Mutlu'nun programında soruyla katıldım programa izleyici olarak. Hünkar'a dedim ki Tarık Hocama sorar mısın? 3-8 oynar mı Okan Buruk? Çünkü Tarık Hocam'ın yorumlarını çok severim, beğenerek takip ediyorum. Okan Buruk Başakşehir'de 3-8 oynamıştı. Tam safkan bir 6 numara olmadan 8-8-8, üçü de 8 numara olan merkez orta saha oyuncularıyla birini biraz daha defansa çekerek diğerini dönerli kullanarak diyeyim. Çok özel bir kullanımdır o ve zor bir kullanımdır. Onu yaptı Başakşehir'de dönem dönem. Hem Berkay'ın hem İrfan'ın, bazen Mahmut'un 8 gibi oynadığı, Alex için zaman zaman oynadığı değişik bir kurgu o. En çok merak ettiğim konu bu Galatasaray'da. Hoca onu mu düşünüyor? Yoksa daha önce Fernando'nun olduğu gibi, Melo'nun olduğu gibi stoperlerin arasına gömülüp oradan oyun kuran bir 6 numara mı arıyor?
Ki bu Oliveira'nın oyununu da değiştirecek aslında. Onun çünkü savunmada biraz zaafları olduğunu konuşuyoruz.
Tabii ki bütün takımın oyununu. Doğru. İşte o yüzden diyorum Galatasaray'ın merkezde ne yapmak istediği. Mesela Joao Pedro adı geçiyor. O tam bir 8 numara değil. Ama geçen sene Abdullah Avcı'nın Abdülkadir Ömür'ü, Hamşi'yi, Bakasetas'ı kullanması zaten şampiyonluğu getiren unsurlardan bir tanesiydi. Geri sarıyorum. Sergen Yalçın'ın Atiba'yı kullanma şekli 2 sene önce şampiyonluğu getiren unsurlardan bir tanesiydi. Atiba rakip kaledeydi sürekli. Ofansif orta saha gibi oynuyordu. Ama geçen sene Galatasaray hem Taylan hem Berkan hem Cicaldau olunca sıkıştı, içine kapandı, öne gidemedi. Şimdi öne gitmek isteyen bir Galatasaray var. Sadece beni düşündüren tabii ki Marcao'dan sonra Abdülkerim'in olayını nasıl çözecekleri. Orayı kafamda oturtamıyorum. Tam sol stoper olarak Abdülkerim karşılar mı o ihtiyacı? Açıkçası oraya bir Denayer hamlesi olursa ya da Nelson da sol stoper olarak oynayabilir. Sağ ayaklı bir oyuncuyla da Galatasaray bu mecburiyeti çözebilir.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'da orta saha arayışı devam ediyor. İdrissa Gueye transferinde beklemeye geçen Galatasaray alternatif isimlere yönelmiş durumda. Listesinde çok sayıda futbolcu bulunan Galatasaray için Milan formasını giyen Bakayoko ve Lille ile sözleşmesi sona eren Xeka isimleri öne çıkıyor. Afrika futbolu ile ilgili haberler veren bazı internet sitelerine göre Milan formasını giyen Bakayoko Galatasaray'a transfer oluyor. Sarı Kırmızıların fil dişi asıllı Fransız yıldızla anlaşma sağladığı sözleşmede zorunlu satın alma opsiyonu bulunduğu da öne sürülüyor. Milan'da geçtiğimiz sezon başında 2 yıllığına Chelsea'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Bakayoko'nun 20 Haziran 2023'e kadar ödenmek üzere 17 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu bulunuyor. İtalyan kulübünün performans hayal kırıklığı yaratan 27 yaşındaki futbolcunun maliyetinden kurtulmak istediği bir süredir yüksek sesle konuşuluyordu. Transfer iddiasını ortaya atan kaynaklar Galatasaray'ın Bakayoko ile hangi şartlarda anlaştığı ve zorunlu opsiyonun ne kadar olacağı konusunda ise herhangi bir bilgi vermedi. Ayrıca Galatasaray Lille ile sözleşmesi sona eren Xeka ile de ilgileniyor. Erden Timur 27 yaşındaki yıldız futbolcu ve menajeriyle masaya oturacak. Ayrıca Sergio Oliveira'nın da vatandaşının transfer için aracı olması bekleniyor. Xeka'nın CSKA Moskova ile anlaşmaya vardığı iddia ediliyordu. Ancak Rusya'ya yönelik yaptırımların ardından futbolcu bu transferden vazgeçti. Bu hafta sonuna kadar anlaşma sağlanması planlanıyor. Xeka özellikle top tekniğiyle dikkat çeken bir futbolcu. Portekiz'den Sergio Oliveira itirafı. Anlamak çok zor. Portekiz basını şaşkın. Portekiz'de yayınlanan Record gazetesinin Porto muhabiri Galatasaray'ın yeni transferi Sergio Oliveira için Milliyet gazetesine çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. İlk olarak Oliveira'nın çok yönlü bir futbolcu olduğunu vurgu yapan Portekizli gazeteci, orta sahanın merkezinde oyunun her iki yönde de oynayan gerçek bir 8 numara. En çok dikkat çeken yönleri pas becerisi ve uzaktan etkili vuruşları. Fiziğiyle öne çıkan bir isim değil. Onun yerine daha çok tekniğiyle oynuyor. Takım oyununu yönlendiriyor. Ofansif yönü daha önde olsa da defansif olarak da önemli meziyetleri var. Takımın kazandığı serbest vuruşlarda topun başına geçer ve penaltılarda da güvenli bir atıcı olduğunu söylemek gerek. Savunmanın önde pas dağıtıcı özelliği Andre Pirlo'yu anımsatıyor. İleri çıkma ve topu taşıma yeteneği ise bana göre ondan daha fazla dedi. Galatasaray'ın Sergio Oliveira'ya gerçek değerinin çok altında bir bedelle kadrosuna kattığını aktaran Portekizli muhabir, Roma kiralık döneminden ardından onu kalıcı olarak kadrosuna katmak istedi. Ancak kulüpler bonservis konusunda anlaşamayınca bu transfer gerçekleşmedi. Galatasaray kendisini normalde Porto'nun isteyeceğinden oldukça düşük bir bonservis bedeliyle kadrosuna kattı. Neden böyle olduğunu anlamak çok zor. Çünkü normalde kulübün bu transfer için 10 milyon euro gibi bedel talep etmesi gerekirdi. O da olmazsa en azından 7-8 milyon euro. Bu bağlamda 3 milyonluk bedel biraz aşağıda kalıyor. Galatasaray bence son derece makul bir fiyata harika bir futbolcuyu kadrosuna katmış oldu ifadesini kullandı. Galatasaray'dan da Diawara hamlesi. Orta saha arayışlarını sürdüren Galatasaray'da her geçen gün yeni bir isim ön plana çıkıyor. Sky Sport'ta yer alan habere göre Galatasaray'ın gündeminde yer alan Diawara'nın takımdaki geleceği netleşti. Buna göre Portekizli teknik adam Jose Mourinho Gineli futbolcuyu yeni sezonda düşünmüyor. Habere göre Galatasaray İtalyan kulübü Roma ile oyuncunun transfer için görüşme yaptı. İtalya'da kalması zor görünen Diawara'nın uygun şartlar oluşması halinde transfer gerçekleşecek. Başarılı oyuncu geçtiğimiz sezon Roma'da 8 maça çıktı ve 1 asist yaptı. Galatasaray Ryan Kent için görüşmelere başladı. Galatasaray'da hücum hattına transfer çalışmaları sürerken sürpriz bir isim daha gündeme geldi. Ryan Kent. Rangers forması giyen 25 yaşındaki İngiliz futbolcu için sarı kırmızılar temaslara başlarken bir sezon kontratı kalması nedeniyle İskoç ekibi uygun bir bonservis ile ayrılmasına sıcak. Sarı kırmızı yöneticiler oyuncuyu ikna etmek için temaslarını sürdürürken bir taraftan da İskoç ekibinin idarecileriyle bonservis görüşmelerine başlandı. Piyasa değeri 17 milyon euro olsa da Galatasaray'ın belirlediği ücret bonuslarla birlikte 7-8 milyon euro kapsamında. Sol kanat ve forvet hattında görev yapabilen İngiliz oyuncu geçtiğimiz sezon Rangers ile İskoçya şampiyonluğuna ulaşmayı başarmıştı. Galatasaray Amine Harit ile ilgileniyor. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray için Fransa'dan sürpriz bir iddia geldi. Foot Mercato'da yer alan habere göre Sarı Kırmızıların bonservisi Schalke 04'te bulunan Amine Harit ile ilgilendiği aktarıldı. Faslı orta saha oyuncusunu Sarı Kırmızıların dışında geçen sezon kiralık olarak forma giydiği Marsilya ve Porto'nun da ilgilendiği ifade edildi. Marsilya'nın başkanı Harit'i yeniden kadroda görmek istediğini vurgularken Portekiz ekibi Porto'nun da teknik direktörü Rennes döneminden yakından tanıdığı 25 yaşındaki futbolcu için ısrarcı olduğu kaydedildi. Geçtiğimiz sezon Marsilya kiralık olarak forma giyen Amine Harit, Fransız ekibinde sahaya çıktı 34 maçta 5 gol 4 asistlik performans sergiledi. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olarak gösterilen Faslı futbolcunun bonservisinin bulunduğu Schalke 04 ile sözleşmesi ise 2024'te bitiyor. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.